Altın yükselişini sürdürüyor. Dolar ve euro ise belirsizliğini koruyor. 3000 lirayı aşan gram altın fiyatları özellikle elinde altın bulunduran yatırımcıları sevindirirken yeni alacakları ise düşündürüyor. Piyasalardaki son durumu Kanal32 Haber'e değerlendiren kuyumcu Mehmet Altıniş önemli açıklamalarda bulundu. Dolar ve euro fiyatlarını açıklayan kuyumcu Altıniş, doların sabit kalması beklenirken euroda ise ileriki dönemde artış olabileceğini söyledi.
Dolar 34 lira 26 kuruş, euro ise 37 lira 60 kuruş. Bu hafta dolarda sabitiz ama euroda düşüyoruz. Euroda en yüksek bir hafta içinde en yüksek 38 lira 15 kuruşu gördük. En aşağıda 37 lira 56 kuruşu gördük. Yani euroda şu anda diplere yakınız diyebilirim. Dolarda ise dolarda en düşük gördüğümüz 34.10, en yüksek gördüğümüzde 34.34. Onun için dolardaki yükseklik şu sıralar devam. Ama euro'daki düşüklük devam etmeyecek gibi gözüküyor. Dolar, euro'da biz tekrar 38 rakamları bekliyoruz. Ama dolarda stabil gidebiliriz tahminimizde.
Ons fiyatlarında değişiklik yaşanmadığı için fiyatların sabit seyrettiğini belirten Altıniş, altın fiyatlarındaki beklentileri de açıkladı.
Ons da bu hafta 2652 dolar şu an itibariyle ama bir hafta içinde 2630 en dip limiti gördük. 2669'da en üst limiti gördük. Artık onsta da gene aynı şekilde bu sıralar gene çok fazla değişiklik olmadığı için yurt dışında gene stabil devam ediyoruz. Fazla oynama gözükmüyor ama düşüş olabilir mi? Olabilir. Ama yükselişler biraz daha sınırlı. Ta ki 2 hafta sonra Fed'in faiz kararına kadar. Şu anda 24 ayar 3065 lira. Gene aynı şekilde 3030 alt limit, 3095'te üst limit gördük. Artık 3000'lerin altı gözükmüyor diyebilirim. Tabii ki de onsun daha demin dediğim gibi onsun tekrar 2600 seviyenin altının düşmesine bağlı. Eğer düşerse bir aşağıda göreceğiz. Belki 2980 veya 2970 belki diyorum bakın. Eğer olmazsa da 3100'lerde tekrar görme şansımız var. Çeyrek altın şu anda 4960 lira, Cumhuriyet altın 20.500 lira. Evet, hala alıcı var. Satıcı sayısı gene de az. Alıcı sayısı tabii ki de dediğim gibi ileride yükseleceğini düşündüğümüz için alıcı sayısı fazla. Ama biz her zamanki dediğim düşüşleri alım fırsatında değerlendiririz. Yani demiştim bir hafta içinde 3030'u gördük. Orada alıp şu seviyelere bakın çok güzel. 20 lira 25 lira gramında para kazanmış oluyoruz. Ama eğer 3000'in altını görebilirsek, bakın dediğim gibi tahmin, eğer görürsek orada hiç durmamız lazım, altın almamız lazım. Uzun vadede gene de bu 3200-3500'lerde.